Başkan Demir'den Anka üç ve Aeris açıklaması. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Anka üç insansız savaş uçağı ve radar projeleri hakkında önemli açıklamalarda bulundu. dördüncü Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi, Hacettepe Beytepe Kongre Merkezi'nde yirmi bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde başladı. İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'nın destekleriyle hayata geçirilen M R B S, askeri radar ve sınır güvenliğine odaklanan en kapsamlı etkinlik olma özelliğini taşıyor. Alçak İrtifa Radar Sistemi projesinin ilk ürünü yakın zamanda envantere kazandıracağız. Askeri Radar ve Sınır Güvenliği Zirvesi'nin açılışında bir konuşma gerçekleştiren Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir şunları söyledi. Türkiye'nin sınır güvenliğini etkileyen birden fazla faktör olmakla beraber ülkemize yönelik tehditler arttıkça ve çeşitlendikçe sınır güvenlik sistemlerine talep ve ihtiyaç da artmaktadır. Sınır güvenlik sistemi unsurları ve özellikle radar sistemleri bu ihtiyacı karşılamak üzere güvenlik güçlerimizin birincil sensör olarak kullandığı ve keşif gözetleme ile erken ihbar uygulamalarında vazgeçilmez diyebileceğimiz savunma unsurlarındandır. Erken ihbar radar sistemi ailesinin yeni ürünü olan alçak irtifa radar sistemi projesinin ilk ürününü yakın zamanda envantere kazandıracağız. Güvenlik güçlerimizin kabiliyetlerini ciddi ölçüde arttıracak milli radar sistemlerimizin sayılarının önümüzdeki dönemde artırılmasını planlıyoruz. Bu amaçla yeni bir gelişme olarak bu yıl içinde erken ihbar radar sistemi ailesi kapsamında ilave radar alım sözleşmeleri imzaladık ve imzalamaya devam ediyoruz. Profesör Doktor Demir yakın zamanda Kızıl Elma insansız savaş uçağımız ilk uçuşunu yapmıştı. on sekiz Mart'ta söz verdiğimiz gibi milli muharip uçağımızı hangardan çıkardık ve koşusuna başlattık. Aynı şekilde Hürjetimiz de taksi yaptı ve artık uçuşa hazırlanıyor. İlk kez kamuoyuna gösterdiğimiz Anka üç muharip insansız uçak sistemimizi ve bu yıl içinde ilk uçuşunu yapacak Bayraktar T B üç SİHA'mızı da eklediğimizde inşallah istikbalin yüzyılına havacılık ve savunma sanayi olarak en büyük katkıyı ve desteği vereceğiz diye konuştu.